Benim ömrümden ömür, canımdan can versin Tayyip babama. Biz onun evlatlarıyız. En büyük yine o iktidarda, yine tek başına, yine kendisi o. Başka rakibi yok.
Amerika'ya mesaj yolla buradan.
Biz Amerika'ya değil, biz Tayyip babamızı görmeye geldik.
Lan tamam, Amerika'ya da mesaj yolla. Elini çeksin buradan gayrı.
Amerika elini mecbur çekecek. Yoksa biz de halledeceğiz onu.
Evet, neler söyleyeceksiniz? Bugün çok büyük bir gün, tarihi bir güne hepimiz
Oğlum. Oğlum 100 yıl artık böyle var ya, geliyoruz geliyoruz. Dünya bizi seyredecek artık. Biz kaptırmayız oğlum, CHP'ye MHP'ye kaptırmayız. Biz öyle PKK'ların arkasından gitmeyiz oğlum ya. CHP'ye bakıyorsun, HDP'yle Kandil'den alıyor emiri. Meral Akşener'e bakıyorsun, emir Kandil'de. Ötekine bak Kandil. Lan bizim sen vatandaşıyla gelsene ya. Niye Kandil'den gidiyorsunuz siz? Oğlum biz artık zafere koşuyoruz. Bizi kimse durduramaz. Zafere, zafere. Zafere oğlum.
Teyze, bugün tarihe de tanıklık edeceksiniz burada. Neler söyleyeceksin onun için?
Oğlum çok heyecanlıyım la oğlum. Heyecandan ne konuşacağımı bilemiyorum la oğlum la. Evde olsaydım neler söylüyorum.
Nereden geldin buraya?
Ben Yenice'den geldim la oğlum. Kalabayız. Orada arkadaşlara birer şakma falan alıverdim. 15-20 kişiyiz arabada.
Neler bekliyorsun burada bu akşam? Nasıl bir duygular?
Çok şeyler bekliyorum. Mücadele bekliyorum. Güzel şeyler. Reisim çok güzel şeyler anlatacak. Ben biliyorum. Daha çok şeyler verecek ama sürpriz adamı. Ne yapacağını bilemiyorsun ki. Sürpriz dolu onda. Onda sürpriz bitmiyor oğlum. Kendisi zaten sürpriz adamı. Adamın dibi. Seviyorum. Ah reisim neredesin ya? Ama ha doğru söylüyorsun. Amerika elini çeksin orada Türkiye'de. Yeter ya. Bir Trump geliyor, manyak Trump. Ondan sonra bir de söyledi bir manyak Biden gelmiş. Buna muhalefetinden biri olacakmış. Bizi yıkacakmış. Senin gücün yeter mi Türkiye? Ey bunak! Senin gücün yeter mi Türkiye'ye? Biz geliyoruz, geliyoruz. Biz takmıyoruz artık ne Kemal'i ne Gülen'i. Biz yerinden bulduk. Sadece hakkın huzurunda eğileni. Dik dur reis, eğilme. Bütün dünya bilmeli ki yeniden doğuyor Osmanlı Devleti. Geliyor işte Osmanlı Devleti. Zafere koşuyoruz oğlum. Zafere koşuyoruz oğlum.
Adınız ne?
Haber yok mu haber? Ülke geliyor, ülke. Allah'ım ya, bir düşme. Haber yok mu? Haber yok mu burada? Oğlum şurada yukarıda.